Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece beş dakikada çayınız demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Bu şekilde minicik biberlerim vardı. Kahvaltılık için aldığım biberler. Bir tane küçük kapya biberinin çekirdeklerini ayıkladım ve daha sonra iri iri doğruyorum. Çünkü diğer e, biberleri de bütün bütün kullanacağım için çok küçültmenize gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde dilerseniz daha büyük e, kapya biberi kullanabilirsiniz. Her gün kahvaltıya ne yapsam diye düşünmeyin. Kanalımda birçok kahvaltılık tariflerim var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden pratik ve birbirinden lezzetli. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Kahvaltılık biberleri de aynı şekilde sap kısımlarını alarak diğer tarafını da şöyle dörde bölüyorum. Gördüğünüz gibi çok aşırı değil. Sadece şöyle çizik atıyorum ki içerisi daha iyi pişsin. Çekirdeklerini hiç ayıklamadım çünkü çekirdekli çok lezzetli oluyor. Dilerseniz içerisindeki çekirdekleri alabilirsiniz. Bir tane büyükçe domatesin kabuklarını soyalım ve küp küp doğrayalım. Mutlaka kabuklarını soyalım arkadaşlar. Çünkü kahvaltılığınızın içerisinde kabukları e, yüzeyi çıkar ve hiç de güzel görünmez. Çok küçük de değil, çok büyük de değil. Şöyle orta bir şekilde küp küp doğruyorum. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Domateslerimi hazırladım ve artık beyaz peyniri doğramaya geçiyorum. Ben beyaz peynir kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz kızarabilen farklı peynirler de kullanabilirsiniz. Toplamda iki yüz gram beyaz peynir var. Ben yarısını kullanacağım. Bu şekilde küp küp doğruyorum. Çünkü çok eriyen bir peynir olmadığı için ben bu şekilde ağıza gelir şekilde olması için bu peynirden tercih ettim. Dilediğiniz peynir çeşidi de kullanabilirsiniz. Eğer ki kaşar kullanırsanız üzerine kaşarlı olmuş olur. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ağıza gelir şekilde olması için peynirleri kızartacağım. Bir miktar zeytinyağı aldım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Ee, öncesinde biraz kavuracağım. Daha sonra tereyağıyla kavuracağım. Öncesinde tereyağı eklemedim. Çünkü tereyağım bir anda yanabilir. Güzel bir görüntü olmaz. Öncesinde az bir yağla biberlerimi kızartıyorum.
Kahvaltıda biberi çok severim. Hele ki bu etli biberi bayılırım. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriyinceye kadar bu şekilde karıştırıp biberlerimi öncesinde kavuruyorum. Çünkü peynir çok çabuk kızaracağı için, e, biberler çiğ kalsın istemiyorum. Eğer biberlerinizi küp küp doğrayacaksanız bir, e, peynirle birlikte hepsini ekleyip kızartabilirsiniz. Evet, biberlerim yumuşadı ve kızardı. Biraz da peynirlerle birlikte kızartacağım için bu kadar yeterlidir. Peynirleri üzerine ilave ediyorum. İyice peynirlerim çıtır çıtır kızarıncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi şipşak çayınız demini alıncaya kadar hazırlanabilecek en pratik ve en lezzetli kahvaltılık tariflerden bir tanesi arkadaşlar. Mutlaka, e, peynirlerinizi çevirerek kızartın ki her tarafı güzelce kızarsın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizlerin yorumları gerçekten benim için çok kıymetli ve çok değerli. Evet, peynirler de kızardı. Nar gibi gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Zaten peynir kızartmasını sevmeyen yoktur sanırım. Evet, üzerine de domatesini ilave ediyorum. Şöyle iki üç dakikada domatesle birlikte kavuracağım. Artık kahvaltılığım hazır olmuş olacak. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yorumu yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bir miktar tuz ekleyerek karıştırdım. Evet, artık domateslerim de hafif eridi. Bu kadar yeterlidir. Üzerine ben tatlandırmak için baharat kullanacağım. Ee, çok fazla baharat kullanmayacağım. Sadece bir miktar karabiber ve kekik ilave edeceğim. Sizler dilerseniz nane, pul biber, e, farklı, e, baharatlar da ekleyebilirsiniz ayrıca. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim ve top kekiklerim vardı. Onları da içerisine ufalıyorum. Gerçekten mis gibi koktu buralar. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa olsun. Umarım beğenmiş, keyifle izlemişsinizdir. Şöyle yakından da bir göstereyim. Bakın arkadaşlarım, gayet güzel oldu. Videonun başında belirttiğim gibi eğer ki beyaz peynir kullanmak istemezseniz üzerine kaşar ekleyebilirsiniz. O zaman farklı bir tarif olmuş olur.
Evet. Servise hazır kahvaltılığım. Şöyle sizlere göstereceğim. Çünkü bunu tavada hiç, e, başka bir yere almadan yiyeceğiz. Çünkü bu tarifimizi ekmek banarak yemek daha da lezzetli olacaktır. Gördüğünüz gibi inanılmaz lezzetli bir kahvaltılık tarif verdim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.